Güzel. Ece Hanım bizimle oyun oynuyor yani. İyi iyi, biz de onu eğlendiriyoruz. İyi oldu.
Niye hala buradaysak? Ece saçmaladı işte. Tamam, konuşacak başka bir şey yok.
Saçmalamış değil mi? Peki senin kardeşin bu saçmalama cesaretini nereden buluyor?
Ne demek şimdi bu? Ne ima ediyorsun sen? Ben mi ona cesaret veriyorum?
Ben öyle bir şey mi dedim?
İyi ki demedin.
Sinan'ı niye terk ettin?
Ava'da ne konuştunuz?
Seni hiç ilgilendirmeyen bir şey. Sen kardeşimle asıl...
Seni hiç ilgilendirmeyen bir şey. Pardon ya. Sen her şeyi burnunu sokmayı çok seversin ama değil mi? Ne demiştin sen bana ya? Dur bakayım. Heh. Ben karar verdim Hazan. Sinan'a döneceksin. Şimdi ne karar verdin? Ha? Ne yapacaksın bu sefer? Ne diyeceksin? Ne söyleyeceksin? Hadi söylesene. Sinan'la evlenmene karar verdim desene.
Hazan sakinim. Bağırmak çağırmak yok. Hadi aç kapıyı. Hazan.
Konuşsana bay kontrol manyağı. Hı? Şimdi nereye kapatacaksın bizi? Ha? Yoksa kendi elinle nikah masasına mı oturtacaksın?
Hazan bir dur.
Durdur o zaman. Ha? Ece ile Ava'da ne konuştuğunuzu anlat, durdur hadi söyle.
Tamam, tamam. Tamam hadi söyleyeyim hadi. Peki senin cesaretin var mı duymaya? Ona neler anlattığımı duymaya cesaretin var mı Hazan Hanım? Ha?
Peki senin Sinan'ı neden terk ettiğimi duymaya cesaretin var mı?
Merhaba. Hazan Hanım çıktı mı?
Spor salonunda Sinan Bey.
Sağ ol.
Bir daha bana sakın cesaretten söz etme.
Ben... Sen...
Hazan. Konuşmak istiyorum. Hazan, Hazan saçmaladın iyice, yeter artık.
Abi. Ne oluyor burada? Buradayım Hazan. Hazan kapının önündeyim. Bana o herifin kim olduğunu söyleyene kadar burada kapının önünde bekliyorum. Çıkacaksın bu kapıdan Hazan. Eninde sonunda çıkacaksın. Burada bekliyorum seni.
Betül. Betül ne olur her şey tamam de. Ne olur vize çıkmış olsun lütfen. Benim buradan defolup gitmem lazım hemen.
Hazan aç kapıyı diyorum.
Sorma. Sorma arkadaşım, hiçbir şey sorma, tamam mı? Ben burada kalamam artık, benim gitmem lazım Betül.
Hazan yeter artık, aç şu kapıyı.
Tamam, ben arayacağım seni, tamam.
Benden böyle kaçamazsın Hazan. Böyle saklanamazsın. Hazan aç kapıyı diyorum. Aç şu kapıyı artık yoksa işler çığırından çıkacak Hazan. Gitmeyeceğim. Hiçbir yere gitmeyeceğim Hazan. Sen de bana cevap vereceksin. Gözümün içine baka baka bana o herifin kim olduğunu söyleyeceksin Hazan.
Yaz. Yakaladım seni.
Ne işin var burada?
Önce gideceğimiz yere basalım.
Nil cidden ne yapıyorsun burada?
Küçük bir işimiz var diyelim. Sen nereye? Eve mi? Yoksa Hazan'a mı?
Kiminle işin var?
Üçünüz dedi. Sen, Sinan ve Hazan. İşimiz var.
İkimiz de başka biri olduğunu biliyoruz Hazan. Artık bana cevap vereceksin. O herifin kim olduğunu gerçekten artık bilmek istiyorum.
İşte başlıyoruz.
Yüzüme bak ve bana cevap ver artık Hazan. Kim için terk ettin sen beni? Ha? Kim için ayrılıyorsun benden Hazan?
Kim söküp aldı kalbinden beni? Hazan bana cevap ver. O yüzüğü kim için attı?
Ayrılmışlar.
Ya artık susma, delireceğim, bana cevap ver artık Hazan. Allah kahretsin, artık cevap ver bana diyorum.
Sinan?
Abi.
Ne yapıyorsun?
Hazan bana cevap vereceksin.
Sakin ol, bir kendine gel.
Hazan. Hazan gidemezsin. Hazan gidemezsin, bana cevap vereceksin.
Lütfen bırak.
Hazan bir yere gidemezsin, bana cevap ver diyorum. Hazan böyle bir şey olmamış gibi gidemezsin.
Bırak artık lütfen bırak.
Ya ben neden bırakayım, neden? Resmen gözümün önünde başkasına gidiyor.
Sinan lütfen bırak artık.
Resmen gözümün önünde cevap vermeden gidiyor bana, başkasına gidiyor, görmüyor musun?
Tamam.
Hazan bana cevap vereceksin. Şuna bak ya, hiçbir şey olmamış gibi gidiyor Hazan.
Hazan.
Hazan!
Sinan bırak artık.
Ya neden bırakıyorum, neden? Sen neden tutuyorsun beni?
Yukarıda ne olduğunu merak ediyorsundur diye düşündüm. Lobiye sordum, çıkmadığını söylediler. Tuvalete kapandığını tahmin ettim. Keşke o yüzüne çarptığın su gibi akıp gitse. Ama gitmiyor işte. Bak o ikisi yukarıda şimdi konuşuyorlar. Sinan'ın sesi koridordan duyuluyor. O herif kim diye bağırıyor abisine. Hazan'ın kalbini ellerinden alan herif kim? Her şey daha da kötüye gidiyor ve daha da kötü olacak. Ay daha ne kadar susarak atlatacaksın onu Hazan. Şu an öfkeli ve öfkeden gözü hiçbir şey görmüyor. Ama bir gün görecek, gözlerinin içine bakacak. Ve gözlerinde abisini görecek. O zaman ne yapmayı düşünüyorsun? Şimdi kim olduğunu bilmediği bir adam yüzünden kıyamet koparıyor. O adamın abisi olduğunu öğrendiğinde ne olacak?
Şimdi öfkeden gözü hiçbir şey görmüyor. Ama bir gün görecek. Gözlerine bakacak. Ve gözlerinde abisini görecek. O zaman ne yapmayı düşünüyorsun?
Abla, çok kötü bir şey oldu.
Bu bana yaptığın iyilik değil, kötülüktü. En azından bunu kabul et.
Ne olduğunu anlat, ben de kabul edeyim abla. Hayır, ne oldu, ne yaptınız, ne konuştunuz, hiçbir şey anlatmıyorsun ki abla. Bak, ne olduysa sen hiç iyi görünmüyorsun. İçinde saklama, anlat gitsin işte abla ya.
Anlatacak bir şey yok. Senin bencilliğinden, düşüncesizliğinden başka anlatacak bir şey yok.
Ha şimdi de bencil oldum öyle mi? Peki. Sen Yasin'le beni karşı karşıya getirirken sen de en az benim kadar bencildin o zaman.
Ece aynı şey değil, anlamıyor musun ya? Sen evli olsan bile Yasin'in bir parçasını taşıyorsun içinde. Sizin aranızda bir bağ var. Hiçbir mecburiyetin, hiçbir engelin yıkamayacağı bir bağ var. Ya biz... Biz diyorum bir de ya. Biz diyorum ya. Olmayacak bir şey için, olmayan bir şey için biz diyorum bir de ya. Benim Yağız'la aramda tek bir şey var Ece. Sinan. Kardeşi. İkisi aynı şey değil. Kesinlikle değil.
Neyse en azından artık rahat rahat konuşabiliyorsun. Kendi içindekilerden kaçmıyorsun en azından abla.
Ne mutlu bana. Tamam bak. Beni yanında istedin. Geldim ben de. Ama yalnız kalmaya ihtiyacım var biraz, tamam. Yarın cenazeden sonra gelirim yanına, konuşuruz.
Abla. Sen de artık onun seni sevdiğini biliyorsun değil mi? Biliyorsun. Ve artık her şey daha da zor.
Hazan. Hazan. Hazan, konuşmamız lazım. Bir bekler misin? Sağ ol. Konuşalım.
Başla. Ne konuşacağız?
Bana ne yaptığını gördün değil mi? Başka biri için terk etti beni Hazan.
Haklısın, daha fazla uzatmayayım. Ben özür dilerim. Bugünkü o şey için.
Bugünkü şey.
Anlamsızdı. Yani benim için tamamen her saniyesi anlamsızdı. Yani öyle özür dilemek istedim.
Dileme. Özür dileme. Devam et. Anlamsızdı. Başka?
Hepsi bu kadar. Anlamsızdı. Tamamen anlamsız.
Anlık bir şeydi.
Evet. Anlık bir hiç.
Hiç. Anlık bir hiç.
Hiçbir şey işte. Bir anlamı yok.
Anlık bir hiçbir şey.
Olur ya bazen hani sen de bilirsin.
Biliyorum, olur tabii. Sık sık olur böyle şeyler.
Sonuçta ikimizin de hayatındaki ilk öpücüğü değildi. Değil mi?
Tabii. Değil.
Evet, ben de hatırlıyorum çünkü. O yüzden çok anlam yüklememişsindir. Değil mi herhalde?
Yok. İlk değildi sonuçta. Anlamsızdı benim için.
Hatta burada durup bunu konuşmak kadar anlamsız.
Bitti. Konuşmam. Söylenecek her şeyi söyledik herhalde.
Söyledik. Duyulacakları da duyduk.
Zaten benim de ilk öpüşmem değildi. Ben rahat rahat gidebilirim artık.
Git. Çok kaldın zaten.
Yağız. Hazan'ın burada olduğunu bilmiyordum.
Ben de geldiğini bilmiyordum baba.
Benim bilmem gereken bir şey var mı oğlum?
Baba Hazan...
Hazım amca.
Ne oldu?
Koş çabuk yetiş.
Ne oldu?
Sinan.
Ne olmuş Sinan'a?
Sinan'ı gözaltına aldılar.
Ne?